Herkese merhaba arkadaşlar. RDR2'de bugün meteor düşen ev gizemini araştıracağız. Haritamızı açıyoruz arkadaşlar her zamanki gibi ve gitmemiz gereken yer haritanın tam olarak bu noktasında yer alıyor. Bu arada işareti koyamadık. Kaldıralım şöyle bir, gideceğimiz yer orası. Kapatalım hemen haritamızı ve atımızı oraya doğru sürelim bakalım.
Giddy up.
Bu ne lan? Bu atın nesi var böyle arkadaşlar? Bir sağa bir sola. Oyun hatası herhalde. Allah Allah. Şöyle bir inelim bakalım. Binebilecek miyiz? Yok, binmeye izin vermiyor.
Yep.
Rastgele bir ateş açalım. Şöyle silahı da seçemiyoruz ya. Allah Allah. Garip. Oyunda bir sıkıntı var ama anlamadım.
Now.
Silahı da çıkaramadım. Neyse biz yolumuza devam edelim. Şöyle şuradan. Hedefimize az kaldı. Hemen şu tepede yer alıyor. Bakalım buralardan oraya bir çıkış yolu var mı? Evet, hedefimize vardık arkadaşlar. Haritamızı açalım ve göstereyim tekrardan. Bahsi geçen ev burası. Şöyle uzaktan göstereyim size. Bir yaklaşalım bakalım oraya. Hindilere bak. Şurada atımızdan inelim. Bir şey geliyor buradan ama. Kırmızı. Ha, orada. Ya şu silahı ben niye seçemiyorum arkadaş? Bir saldırsa var ya bizi öldürecek.
Ben en iyisi hiç onunla uğraşmayayım. Vakit kaybetmeden evin içine gireyim. Evin içine girdiğimizde arkadaşlar böyle kötü bir manzara bizi karşılıyor. Sağa sola saçılmış cesetler var. Bu arada hayvan da geldi. Ne yazık ki kapının önünde. Silahımızı çıkartabilsek vuracağım ona ama bir türlü seçemiyorum. Bir sıkıntı var oyunda. Evet, evin içine girdiğimizde böyle ceset parçaları bizi karşılıyor. Şöyle no clip modunu açalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kollar, bacaklar etrafa saçılmış, bağırsaklar deşilmiş. Kaç tane? 1, 2, 3 tane insan cesedi var burada. Biri tamamen parçalanmış. Aşağıdan ise böyle bir duman tütmekte. O alana gittiğimizde arkadaşlar şöyle dibe iniyorum. Böyle bir karartı var yanmış biçimde. Ve yukarıya kafamı kaldırdığımda çatının bu şekilde delinmiş olduğunu görüyoruz. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Bakın arkadaşlar, burası, yani meteor yukarıdan buraya düşüyor. Evin çatısını deldikten sonra evin içinde büyük bir ihtimalle masada yemek yemekte olan bir arkadaş grubunun ya da ev ahalisinin üzerine düşüyor ve hepsini paramparça ediyor. Gördüğünüz üzere böyle bir detay eklemişler oyuna. Oyunun yapımcıları. Etraftaki objeleri şöyle bir inceleyelim bakalım neler var. Yiyecekler, içecekler, çeşitli bitkiler, soba, ocak. Küçücük bir yer ama kullanışlı hale böyle getirmişler. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Vallahi buradan gürültü geliyor. Bu hayvan bizi parçalayacak. Kafaya koymuş. Orada hindiler vardı. Ne bakıyorsun lan? Tipe bak Allah aşkına. Sen öyle çok bakarsın. Şuraya bir ineyim bakayım ben. İneyim bakayım şuraya. O aşağıda kudra dursun. Şimdi şu silahı nasıl yapabiliriz? Şöyle bizim trainer'ı açalım. Silah ayarlarından bütün silahları seçili hale getirelim. Çıkalım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yine seçemiyoruz. Çok ilginç ya. Allah Allah.
Mouse çalışıyor ama başka bir şey yapamıyoruz. Allah Allah. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan. Bir de buradan deneyelim bakalım. Mesela ne olsun? Evet, şu silahı bir seçelim. Bakalım elimizde mi? Yok aga, olmuyor. Hayvan valla dört gözle bizi bekliyor. Onu nasıl öldürebiliriz? Silah olmadan mümkün değil. Zaten oyunda bir sıkıntı olduğu belliydi. At da olduğu yerde dönüp dönüp duruyordu. Biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bu videoyu <laughs> burada sonlandıralım. Bugün böyle olsun. Çünkü aşağı inip de canımdan dolmak istemiyorum. Bu sefer sonraki görevleri de etkiliyor bu. O yüzden en iyisi kapatıp oyundan çıkmak. Biraz daha uğraş. Aa, yok olmadı ya. Oldu diye sevindim ama. Yahu ne saçma sapan bir şey bu. Silahlar. Hah, nihayet ya. Allah Allah. Bir türlü çekemedi. Bakın arkadaşlar aşağı inmiyor. Tamam. Hayvan nereye gitti? Kaçtı mı ya? Aa, olaya bak. Silah sesini duyunca zannediyorum kaçtı. İncele diyor. Ne inceleyecek ki bu? Yapıyı inceliyor. Meteor evi yazıyor arkadaşlar sağda altta. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.